Herkese merhabalar. Ekim ayındaki burçlar ve açılımları konusuna devam ediyorum. Sırada kimler var? Sırada tatlı kovalar var. Mantıkçı değil mi? Kovalar var. Farklı kovalar var. Soracağız hem yükselen hem güneş hem ay burcu kova olanlara Ekim ayında neler bekliyormuş diye kartlarıma soracağım. Tabii şöyle bir kartlarımla bir temas ediyorum. Kartlarımla bir karıştırıyorum. Enerjimizi karşılıklı alıp veriyoruz. Bu arada hemen söyleyeyim. Takip eden, beğenen, yorum yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Türkiye dışında başka ülkelerden izleyen herkese yeniden selam yolluyorum. Bakıyorum e, analizlerde Almanya, Hollanda, e, Azerbaycan çok hoşuma gidiyor gerçekten. E, herkese buradan selamlar, sevgiler. <coughs> YouTube aracılığıyla dünyanın başka noktalarına da ulaşabilmek gerçekten çok keyifli ve çok da hoş bir duygu bence. Evet, hemen kartlarıma soruyorum sevgili kovaları, güneş, yükselen ve ay burcu kova olanları, bakalım Ekim ayında neler bekliyormuş. Hemen bir yudum ada çayımdan alıyorum. Ve ben başlıyorum. Ah, kovalar. Bu ne güçlü bir enerji, bu ne güçlü bir my God <laughs> demek istedim birden.
Yani şöyle bir durum var. Bütün burçlarda şimdi artık hani sonlardayım. Ee, bakıldığında bütün burçları neredeyse yayınladım. Ee, bütün hepsine baktığım zaman e, Ekim ayında hep bir dönüşüm enerjisi var tabii ki. Hep bir e, yeniden başlama enerjisi var. Yalnız çok güçlü geldi şimdi kovalarda bu kartlar. Sanki arkadaşlar şimdi hemen göstereyim. İlk kart hep diyorum ya çok önemsiyorum vesaire diye ölüm kartı geldi. Hepiniz görüyorsunuz. Tabii endişelenmiyoruz ölüm kartı. Ölüm kartı fiziksel bir ölümden bahsetmiyor. <clears throat> Zaten hani tarotta fiziksel bir durum değil bahsedilen durumların hiçbiri. Arkadaşlar böyle sanki e, artık iyi gelmeyen şeyleri bırakmak, e, size iyi gelmeyen insan, davranış, durum, duygu, her yer, mekan, bir yeniden başlamak. Biraz belki sancılı tabii, biraz belki acılı ama <clears throat> müthiş de gurur veriyor size bu aynı zamanda. Yani Ekim ayının gündemi sanki biraz artık geride bırakmak. Geride bırakmak, geride e, yani artık onları e, geride kalmasına mantıken, zaten kovalar biraz daha böyle mantıktır ya hani mantıken bakarlar zaten konulara. Bakıyorsunuz arkadaşlar, bana iyi gelmiyor. Bu, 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 bu bana gelmiyor. Bana iyi gelmiyor. Bana iyi gelmeyen şeyleri çöpe atıyorum. Bırakıyorum, atıyorum, kurtuluyorum, yeniden başlıyorum. Evet, belki böyle söylendiği kadar rahat değil. Böyle söylendiği kadar kolay değil. Fakat <coughs> bunu benim yapmak zorunda olduğumu ben farkındayım diyorsunuz. Ve artık bunun için bir adım atıyorsunuz. Ani bir dönüşüm olabilir. Ani bir değişim olabilir. İnsanları geride bırakıyor olabilirsiniz. Davranışlarınızı geride, alışkanlıklarınızı geride bırakıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi her bitiriş zaten bir sancılı bir şey. Ee, belki bunu görmekle bir zaman yaşadınız. Yani Ekim ayı artık gördüklerinizin e, neticesi şeklinde geliyor olabilir baktığınızda. Sonrasında bu kararla beraber yani ve bu karar hayatınıza alır almaz da başarıya yaklaşmış, gururlu, zaferleri almış, kazanmış, mutlu, o arkanızdaki e, işte bu sizi rahatsız eden şeyleri geride bırakmanın verdiği huzurla yolunuza devam ediyorsunuz. Ve hayata karşı değerlerinizi siz yeniden sorgulamaya, yeniden düşünmeye başlıyorsunuz. Ve burada düşündüğünüz şey tümüyle bu değerler size iyi gelen şeylerin hayatınızda köklenmesi üzerine kurulu.
Ee, <clears throat> ve daha güçlü, ayakları yere daha sağlam basan, daha otoriter. Belki dışarıdan sert gözükebilirsiniz, otoriter gözükebilirsiniz baktığınızda. Böyle bir dönemden geçerken artık, şimdi kule kartı da bir dönüşüm kartıdır, değişim kartıdır. Kule kartı ile beraber gelmiş çünkü. Müthiş bir değişimin artık elindesiniz. Siz karar verdiniz, bırakacağım dediniz, geride bırakacağım. Belki bir ayrılık, belki kötü alışkanlıklar, belki ev, belki aile, neyse bunlar. Konunuz her neyse geride bırakabilme gücünden bahsediyorum. Bu güce sahip olduğunuzda ki sanki bu gücü zaten kendinize toplamışsınız ve bu karar mekanizmasıyla e, bunu yapıyorsunuz. Bir değişim, bir dönüşüm ama dediğim gibi kolay değil. Yani bu netliği oluştururken yalnız kalabilirsiniz. Mutsuz olabilirsiniz. Acı duyabilirsiniz. Sıkıntı duyabilirsiniz. Asla kolay değil. Biraz belki e, anlayış da bekleyebilirsiniz insanlardan böyle bir şeyde. E, büyük bir dönüşüm. <clears throat> Yani kule kartına bakarsanız bakın bir aşağı düşme. Hani belki de yeniden artık var olmak için bir yerden bir yere gitme, bir mekansal bir değişim de söz konusu olabilir. Ama e, etkileyici bir değişim ve dönüşüm sanki sizi bekliyor gibi. Bir yol ayrımını da e, görünüyorsunuz. Yani sanki sonrasında da artık hani bu e, şeyi daha yumuşak geçirebilmek için, yani bu değişim ve dönüşüm bu bir yol ayrımı değil. Yani değişim mi, değişmeyeyim mi şeklinde bir yol ayrımından bahsetmiyorum. Değişim ve dönüşümden sonrasında e, bir karşınıza işte bir yol ayrımı da bir karar verme süreciniz geliyor. Ve bu karar verme sürecinde e, belki biraz karar vermeniz gereken konular şunlar olabilir. Yeniden bir sosyal hayat kurma ya da kendinizle baş başa kalma, iş alışkanlıkları, parasal alışkanlıklar, parasal kaynaklar, bunların hepsi söz konusu. Arkadaşlar sanki oturuyorsunuz, yaşınız kaç olursa olsun hayatınızı yeniden kaleme alıyorsunuz. Yani bu şey değil, böyle biraz da köklü, biraz böyle kabuk kırma gibi, e, zorlayıcı, değişken, dönüşüm, yani nasıl anlatabilirim? Ya böyle şey gibi değil yani, bu huyumu geride bırakıyorum gibi değil. Bütün çevrenizi kökten etkileyecek bir değişim ve dönüşümden bahsediyorum.
Yani kartlar çok e, güçlü enerjilerde geldi. E, ben şuna inanıyorum yani işte karşınıza bu video çıktı, e, izlediniz. Tesadüf değildir. Size bazı şeyleri hatırlatmak için olabilir. Size bazı şeyleri farklı açılardan göstermek için olabilir. Buna her zaman için inanıyorum. E, ve bilmiyorum yani kimlerle şu an uyumlanıyorum ama belki de şu an o değişim ve dönüşümün o çıtırtıları başlamış bile olabilir. <clears throat> Siz bu gerekliliğin farkındasınız. Sadece artık eylem gibi gözüküyor. Yani bu eylem zamanı gibi gözüküyor. Ve kararlarınızda yani diyorum ya işte her şeye dair yeniden bir düzen oturtma. Her şeye dair hayatınızda yeniden bir baştan aşağı bir değişim, dönüşüm, başlangıçlar, sonlanmalar, belki yeni yollar, yeni köprüler, yeni insanlar, yeni kararlar, para mı, güç mü, işte onlarda bir yenilikler, işle ilgili çevrede yenilikler. Gerçekten çok ilginç, etkileyici geldi. Hep hep başlangıç kartları yani hep başlangıç ve hani İmparator kartıyla da bu konuda aslında çok kararlı olduğunuzu, bu konuda artık çok böyle ayaklarınızın yere sağlam bastığını da söyleyebilirim. Yani karar mekanizmanız da çok güçlü bakıldığında. Sonrasında karar vermesi gereken bir ikilem, bir iki yol, planlama, artık hani bu ben bunları bunları geride bıraktım. Hayatınızda yeniden planlama gücünün de elinizde olduğunu fark ettiğiniz bir döneme geçiyorsunuz. Yani şey böyle, bana hiçbir şey olmaz ya. Ben bu kadar şeyi dönüş, dönüştürdüm, değiştirdim, bunu başardım, bunu tek başıma yaptım, bunu, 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 bunu da yaparım da diyorsunuz. Belki de şu an tam böyle bir değişim aşamasındasınız daha önceki süreçlerden. Belki bunların iz düşümleriyle de ilgili bir süreçte olabilirsiniz aynı zamanda. Yapılması gerekenlerle ilgili. Yani artık bu değişimi kucaklamış, bu e, tepetaklak olma sürecini geçmiş, sonrasında artık karar verme sürecinde de olabilirsiniz sevgili e, arkadaşlarım. <clears throat> E, biraz belki hani bu süreçte maddiyatla da ilgili böyle bir yeniden bakış açılarınızın da oturduğu bir süreçte olabilirsiniz. Yani para kazanma amacı, parayı değerlendirme süreçleri, işte kazançlarla ilgili gelişim, bunlar da sizin gündem konularınız içinde yer alacak gibi gözüküyor sevgili Kova burcu takipçilerim. Hemen konuşma kartlarını açıyorum. Biri siz, biri aklınızdaki kişi için eğer ilk kez denk geliyorsak. Seninle uyuyup uyanmak istiyorum. Güne seninle başlamak, günü seninle tamamlamak istiyorum. Diğeri de kıskanç ve şüpheci biriyim. Kolay kolay güvenip yaklaşamıyorum. Bu sorunumu kendim çözmem gerekiyor.
İki tane bu şekilde kartımız geldi. Hemen yaşam enerjisi kartına bakıyorum. yedi numara. İkna etmeyi istemek veya edilmek, dostluğun aşka dönüşme ihtimali, aşk itirafı, beklenilmeyen itiraf, bir yere davet edilmek. Bir de böyle de bir e, yeni bir kapı, yeni bir başlangıç kapısı da e, geçti elimize, bilmiyorum. Bilmiyorum kimlerle uyumlandım. E, kimler, ha işte bu, tam da buydu. E, benim duymak istediklerim ya da yaşadıklarım dedi. E, yorumlarda buluşursak çok çok memnun olurum sevgili kovalar. Ekim ayı böyleydi. Enerjiler bu yöndeydi. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.